Herkese selamlar. Ben sizlere bugün Diyarbakır koşulları ile ilgili yorum ve analizlerimi paylaşacağım. Açıkçası son zamanlarda pek istediğim gibi sonuçlar gerçekleşmiyor. Umarım bunu bugün Diyarbakır'da kırarız. Yarın da zaten Adana yarışı var. Pazartesi Elazığ. Yani 3 gün arka arkaya sevdiğimiz, yani tercih ettiğimiz programlar olacak. Umarım hep birlikte başarılı sonuçlar elde ederiz. Bu arada abone olmayanlar varsa, abone olurlarsa sevinirim. 944 abone civarına ulaştık. Yani 1000 abone olursak, yani belki bilmiyorum, kendi çapımda da bir canlı yayın deneyebilirim. Belki yani aktif bir şekilde o şekilde devam ederim. Deyip daha fazla sözü uzatmadan Diyarbakır yarışları ile ilgili yorumlarıma başlıyorum. Açıkçası aktif izleyenler biliyordur genelde ama ilk defa izleyenler için tekrardan belirteyim. Yani Diyarbakır yarışları Elazığ ve Şanlıurfa'dan yani bir tık daha seken atların koştuğu yarışlar. Yani bu programlarda, yani Diyarbakır özelinde genelde bazen hesapta olmayan isimler gelebiliyor. Yani yeri geliyor, ben açık konuşayım, 2'de de kalıyoruz, 3'te de kalıyorum. Sizin özellikle kendi inandığınız, takibinizde olan atlar varsa onlara öncelik verebilirsiniz. Ya da keyifli kupon yapmanızı tavsiye ederim. Ultra oynayacaksanız ortak oynamanızı tavsiye ederim. Yani bir teklen yani ciddi bir meblağ ile oynayabilirsiniz ki bugünkü program bence her türlü sonuca açık. Ya ben bir tane takip atım, bir tane de zaten gün genelinde yüksek bir AGF alacağını düşündüğüm bir tekim var. Yani iki tekle 4 ayağı olabildiğince silmeye çalıştım. Yani umarım başarılı olurum diye düşünüyorum deyip ben artık yavaş yavaş yorumlarıma başlıyorum. Günün birinci koşusuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Yani zor bir yarışta başlıyor. Araplara mahsus bir yarış. Performansları değişen isimler. Ya ben buraya totalde 9 isim yazdım. Yani umarım dışarıda bıraktığım 3 isimden biri gelmez. Yani hatta burayı biz 10 isme çıkaralım. Ben buraya bir isim daha ilave edeceğim. 10 isim, pardon 9 isimde 10 isim olsun. Yani o ismi de geleceğe tutar. 2 ismi dışarıda bırakmış olalım. Sıralama önereceğim. Uzun uzun burayı yorumlamayacağım. Çünkü dediğim gibi performansları çok sıkıntılı olan isimler. Aradan dönen isimler var. Son koşularında bir var bir yok koşan isimler var. Sıralama önereceğim. İlk sıradan 3 numaralı Kara Şimşek. İkinci sıradan 4 numaralı Serhan Batur. Üçüncü sıradan 5 numaralı Balbek. Ön grup arkası bekleyecektir. Balbek mutlaka olsun.
4. sıradan 7 numaralı Muş Fırtınası start yapmazsa iyi koşar. 5. sıradan 9 numaralı Prenses Dilara aynı Muş Fırtınası gibi bu da start yapmazsa iyi koşmasını bekliyorum. 6. sıradan 10 numaralı Taceddin Bey bir takı değişikliğine gidilmiş. Dikkat edelim. Yani zaten Ferit Yardımcı biniyor. 7. sıradan 12 numaralı Yavuz Kan ki 2-3 yarış önce bu at birinci ayakta Necmi Altın'la ciddi sürprizle başlattı Diyarbakır'ı. Yazalım. 8. sıradan 10 dedim. 9 dedik. 6 numaralı Bal Küpüm. Son olarak 1 numaralı Aziz Ağa ve 11 numaralı Serhat'ım diyeceğim. Şimdi burayı biraz karıştırdık. O yüzden direkt sıralamayı önereceğim. 3, 4, 5, 7, 9, 12, 10, 6, 1, 11 şeklinde olacak. Yani totalde 10 isim baraj yolu ve Oganer'i dışarıda bıraktık. Yani 10 isme de şans vermiş olduk. Günün ikinci ayağı Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü koşusu 1800 metrelik bir mücadele. Ya ben burayı totalde 6 isimle geçtim ama ilk sıraya net bir şekilde 6 numaralı Sevinçli'yi alıyorum. Ya bu at Diyarbakır pistini kesinlikle buradaki isimler içerisinden en çok seven isim. Her ne kadar alt grupları geçe geçe üste doğru gelse de formda olduğunu düşünüyorum. Yani 5. ayaktaki bankoma güvenmeyenler burada risk alabilirler. Yani kupon meblağ miktarını da bayağı düşürür Sevinçli'yi banko yazarsanız. O yüzden ben alternatif banko olarak önereceğim. Ama net bir şekilde rakipleri var. Yani ilk defa kendinden daha iyi isimlerle koşacak. O yüzden rakiplerini de yazdım. İlk rakip 3 numaralı Kurtuluş Anadolu. Yani Elazığ olsaydı daha bir ekstra bir yorum yapabilirdim Kurtuluş Anadolu'ya ama Diyarbakır pisti farklı bir pist. Bu at burada ilk defa koşacak. Yadırgayıp yadırgamayacağını yarış içerisinde göreceğiz. O yüzden ben ikinci sıraya bıraktım. Üçüncü sıradan 2 numaralı Baybarsan diyeceğim. Son koşusunu ölçü almıyorum. Yaşından büyük isimlerle koştu. Etkili olamadı. Hayatı boyunca bir kez Diyarbakır'da koşmuştu ama o da kısa mesafeliydi. Yani formda bir Baybarsan uzunda Diyarbakır pistinde ne yapacak merak ediyorum. Üçüncü sıraya aldım. Dördüncü sıradan aynı keza 10 numaralı Seed of Love. O da burada ilk kez koşacak. Kapalı kutu bir isim. Yani bu isimler evet Elazığ'dan formda geliyorlar ama Diyarbakır performansları kapalı kutu. Dördüncü sıraya aldım 10 numaralı Seed of Love'ı. Beşinci sıradan sürpriz beklediğim isim 7 numaralı Foça Storm. Hatırlayanlar bilir son koşusunda şans vermiştik. Çok ciddi ataklarla geldi. İkinci oldu. Geri planda çıkacak. Ben ona 5. sıradan şans verdim. Son olarak da bu pistte özdeşleşen isim 9 numaralı Phantom Warrior diyeceğim. Yani bence ön tarafa karışmayacaktır. Şimendifer olsun, Kurtuluş Anadolu olsun. Bunların bir tık arkasında gitmesini bekliyorum Aziz Akdemir. Son koşusunda yaptığının aynısını yaparsa Phantom Warrior bu isimleri de geçebilir ki bu at bu pistte yani artık özdeşleşti. Ona da ben son sıradan şans verdim. Sıralamam 6, 3, 2, 10, 7, 9 şeklinde olacak.
Günün 3. koşusu şartlı 4-3 yukarı İngilizlerin 2000 metrelik mücadelesi. Yani çekindiğim koşulardan biri burası. Ben totalde 5 isim yazdım ama yani burada içinizden geçen bir isim varsa yazmanızı tavsiye ediyorum. Yani ben 5 numaralı Yıldız Tozu'yla başlayacağım ama içimden bir ses burada ciddi bir sürpriz gelip altılının ciddi bir noktaya çıkmasına sağlayacağını düşünüyorum. Yani her ne kadar Yıldız Tozu favori ilk sıradan öneriyorum ama içimden bir ses burada bir sürpriz bir sonuç olacak diye söylüyor. O yüzden ben kendim yanına 4 rakip yazdım. İlk rakip olarak Muşarraf diyeceğim. Yani bu da bu pistte ilk defa koşacak ama son koşuları etkili. Pisti yadırgamazsa yine Muşarraf etkili koşar. Üçüncü sıradan 4 numaralı Novzara diyeceğim. Yani Diyarbakır pistini farklı koşan bir isim. Yarış beklenenin üstüne bir sürate çıkarsa sonlarda adını duyurabilir Novzara. Mutlaka çarpı atalım. Dördüncü sıradan ara sonrası bir yarış gören 8 numaralı Crime Machine diyeceğim. Yani Ahmet Hasan Bayar burada aprantiler içerisinde en çok yarış kazanan bir isim. Diyarbakır'da idmana çıkan bir isim. Ben onun Crime Machine tercih ettiği yönde karar kıldım. Umarım yanlış düşünmemişimdir. Yani Crime Machine'de ara sonrası yarışlar kazanan bir isim. Son koşusuna bir izledim. <coughs> Çok fazla üzülmemiş diye yorumladım. Muhtemelen Magic Boom kaçacaktır. Crime Machine böyle 2-3'e kalacaktır diye düşünüyorum. Sürpriz arayanlar şans versin. Son olarak da ben 10 numaralı Mila Gold yazdım. Ben son koşusundaki 5.liğini çok beğendim. Yani en azından bu isimlere göre iyi bir 5.lik yaptı. Startı bir tık ağır aldı. Çok gerilerde virajı dönüp 5. oldu. Ben ona da son sıradan şans verdim. Ben burayı 5, 3, 4, 8, 10 şeklinde geçmeye çalışacağım. Ama burada özellikle altını çiziyorum. Yani hislerinizden bir isim geçiyorsa, örnek veriyorum, sallıyorum. İşte Penaber hislerinizde varsa çarpı atın. Ben burayı dediğim gibi 5 isimle geçmeye çalışacağım. Günün 4. koşusu 1800 metre 4 yukarı Arapların şartlı 4 mücadelesi. İlk sıradan tabii ki de 6 numaralı Uçan Dilber'e şans verdim ki son koşusunda açıkçası bize lazımdı. Ön sıradan önerdik. Hatta ikilisini filan da bulduk. Bulanları da gördüm. Yani 48 lira ikili verdi Sararan'la. O gün bize lazımdı ama maalesef Sararan'a direnemedi. Yani bu isimler bir yarış önce iyi isimle koştu. Bu kez alt grup kazanacak, geçecek diye bir kaydı yok. Onu belirteyim. Yani bu atların performansları inanılmaz derecede değişken. Ben sadece son koşunu hatırına binaen ilk sıradan yazdım. Kazanırsa tabii ki de şaşırtıcı bir sonuç olmaz. İkinci sıradan 1 numaralı Diyarbakır diyeceğim. Aynı koşunun üçüncüsüydü. Ben Burak Bektaş'la etkili bir yarış bekliyorum ki bu at da Diyarbakır'la özdeşleşti ismi gibi. Elazığ'daki yarışlarını ölçü olarak değerlendirmiyorum. Üçüncü sıradan 2 numaralı Hilvanlım diyeceğim. Aynı koşunun dördüncüsü Ali Şenbar, yani Hilvanlım'la özdeşleşmiş bir apranti. Hilvanlım'ı en iyi tanıyan apranti, jokey yani jokeyleri de dahil edebilirim. Ali Şenbar'la bu at farklı koşuyor. Ben 3. sıraya aldım. 4. sıradan her ne kadar Ankara'dan sekse de, yani problemleri olsa da kalite isim 4 numaralı her daim diyeceğim. Olur da direkt numarayı alacağını sanmıyorum. Çünkü ön tarafa hamle yapacak isimler var. Onların arkasında güzel bir bekleme yapıp bayrak yarışı yapabilir. Benim burada son olarak sürpriz önereceğim isim 12 numaralı Öz İlgi oldu. Yani bu atın idman pistindeki genel görüntüsünü beğendim. Yani öyle ultra değil de Bursa'dan, Kocaeli tarafından, İzmir tarafından seken bir isim ama Araplarda bir anda böyle patlama olabiliyor. Ben ona da son sıradan şans verdim. Benim burada sıralamam 6-1-2, 4-12 şeklinde olacak. Günün 5. koşusu benim Diyarbakır genelinde ilk bankom burası olacak. Yani tahmin edebilirsiniz. O da net bir şekilde 4 numaralı Yalnız Baba olacak. Yani son koşusunda banko olarak önermiştik ve son ayakta bırakmıştık. Yani o gün Akça Gold yanlış hatırlamıyorsam Necmi Altın'ın bindiği <clears throat> kır bir tay vardı. Tam viraja dönmeye yakın ondan bir tampon yedi. Orada yedikten sonra bir anda bir gerilemeye zorunda kaldı. Oradan da ister istemez toparlayamadı. O gün için ben İshak Yavuz'un da çok fazla üzdüğünü düşünmüyorum ki bugün ben kapalı gözlük takı ilavesinin de yarayacağını düşünüyorum Yalnız Baba'ya. Çünkü biraz böyle sanki sağını solunu görmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani yarayacak diye düşünüyorum. İsa Katar ön tarafı çok fazla kaçırmazsa sonlarda gelip ben bu kez bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve Diyarbakır'da ilk banko olarak öneriyorum. Ya buraya olur da yukarıda farklı bir isim bankonuz ya da kısa geçmeyi hedefliyorsanız mantık olarak Gümrah yazılır ama ben risk alacağım. Hem şablonu da ultra büyütmek istemiyorum. Ben Yalnız Baba'yla risk alacağım ki banko attığımız atlar bir yarış sonra genelde kazanıyorlar. O yüzden ben bunun uyacağına da inanıyorum. Günün son koşusu şartlı 19 2 yaşlı İngilizlerin bir nevi maiden mücadelesi. Yani gün genelinde bence yüksek AGF alacaklar. Ekürülerden bahsediyorum. 2 numaralı Duygulu Kız ve 8 numaralı Always Win. Ya ben burada açık ve net bir şekilde at aradım ama elle tutulur kesinlikle bir at görmedim. 103 gün aradan geliyorlar ama Duygulu Kız 12 kulvarla ön tarafa muhtemelen dolduracaktır. Arkadan aman aman bir isim yani hakikaten görünmüyor ki ekürüsü rakip olacak diye düşünüyorum. Ben hatta Always Win'i bir tık daha önde tutuyorum. Duygulu Kız'dan bir tık daha önde tutuyorum. Çünkü yukarıda Burak Bektaş ekibin Ak Yıldırımoğlu'na biniyor. Bence jest olsun diye ekibin iyi atına bence Burak Bektaş'ı bindirdiler. Ben 8 numaralı Always Win tarafındayım dediğim gibi. Muhtemelen 3-4 kalacaktır Burak Bektaş. Yani kulvarı da zaten 3. Startı böyle ağır almazsa, ön taraftan içinde kalırsa, yani ekürüsünü çok fazla kaçırmazsa ben Always Win tarafındayım. Diyarbakır genelinde ikinci banko olarak son koşu 8 numaralı Always Win ve 2 numaralı Duygulu Kız ekürülerini önereceğim. Benim Diyarbakır'la ilgili yorum ve görüşlerim bu şekilde olacak. Dediğim gibi belirtiyorum, ilk defa izleyenler için, yani Diyarbakır programları genelde zordur. Bir yerde muhtemelen hiç akla hayale sığmayan bir isim gelebilir. Yani hislerinizle oynamanızı tavsiye ederim. Herkese bol şanslar diliyorum.